Real Madrid'in yıldız ismi Kylian Mbappé, bu pazar oynanan Sevilla maçında harika bir performans sergiledi. Maçın henüz onuncu dakikasında takımını öne geçiren müthiş bir gol atan Fransız yıldız, son dört maçta üst üste gol atarak formunu yeniden zirveye taşıdı. Bu gol sadece takım için değil, aynı zamanda Mbappe'nin kişisel kariyerindeki bir dönüm noktasıydı. Mbappé, kısa bir süre önce kariyerindeki en kötü anlardan birini yaşamıştı. Liverpool'a karşı kaçırdığı penaltı ve ardından Athletic Bilbao maçında aynı şekilde kaçırdığı başka bir penaltı onu derin bir hayal kırıklığına sürükledi. Kendisi de bu anların Real Madrid'deki ilk sezonunun en düşük noktası olduğunu itiraf etti. Ancak Sevilla karşısında attığı bu gol, onun o zorlu dönemden tamamen çıktığını kanıtladı. Maç sonrası konuşan Mbappé hem performansını hem de duygularını şu sözlerle dile getirdi. Çok daha fazlasını yapabileceğimi biliyorum. Bacaklarımda daha çok enerji var ve son maçlarda daha iyi oynuyorum. Bilbao maçında dibe vurdum. Orası benim için dönüm noktasıydı. Bir penaltıyı kaçırdım ve bu formayı taşımanın ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu daha iyi anladım. Artık kendime daha güveniyorum ve takımım için daha fazlasını vereceğim. iki bin yirmi dört yılına dair umutlarını da paylaşan yıldız oyuncu şöyle devam etti. Real Madrid formasıyla daha fazla başarı ve daha fazla maç kazanmak istiyorum. Taraftarlarımızı mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ayrıca herkesin mutlu Noeller geçirmesini dilerim. Mbappe'nin Real Madrid formasıyla bu sezonki istatistikleri de etkileyici. Şimdiden yirmi dört maçta on dört gol atan forvet, yeni yıla Valencia karşısında Mestalla'da oynanacak erteleme maçıyla başlamayı dört gözle bekliyor. Mbappé bu performansıyla Real Madrid taraftarlarının yeniden kalbini fethetmeyi başardı. Sizce Mbappé bu sezon Real Madrid'i şampiyonluğa taşıyabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.